Ocaktan yükselen tuhaf kıvılcım, onun artık yalnız olmadığını ve sırrın hala beklediğini işaret ediyordu. Eski evin yıpranmış taş ocağı, yılların gizemini taşıyan sessiz bir kalpti. Bir gece, ocak taşlarının derinliklerinden soluk, ürkütücü bir kıvılcım süzüldü. Yaşlı adam bunun yorgun zihninin bir oyunu olduğunu düşündü. Ancak sabah komşular kapısını çaldı. Ocağın hiç yakılmamasına rağmen tuhaf bir sıcaklıkla yandığını, taşlardan ince bir dumanın yükseldiğini gördüler. "Dün gece ateş mi yaktın?" diye sorduklarında yaşlı adamın cevapsız bakışları şüphe uyandırdı. Komşular gittikten sonra yaşlı adam kapısına astığı kadim tılsımı hatırladı. Yanına koyduğu yumurtalar şimdi küle dönmüştü. Evin içindeki hava ağırlaşmış, görünmez bir elin eşyaları hareket ettirdiği hissi tüm odaları sarmıştı. Gecenin karanlığında ocak önünde belirip kaybolan bir gölge varlığını hissettiriyordu. Yaşlı adam komşularına durumu açıklamadı. Sadece "Bazı ateşler sadece ısınmak için yanmaz," dedi. O günden sonra sessizlik daha da derinleşti. Ancak bu huzur değil, bekleyişin sessizliğiydi. Bir gece elinde titreyen fenerle ocağın başına gitti. Taşlardan yayılan buz gibi rüzgar yüzüne çarptı. Fenerin ışığı taşların arasında parlayan bir şeye çarptı. Hapsolmuş bir ruhun son anıları. Tılsımın aslında ruhu ocakta tutmak için olduğunu, küle dönen yumurtaların bir kurban arayışının işareti olduğunu anladı. Ocak artık sadece bir ocak değildi. Sonsuza dek sürecek bir sırrın bekçisiydi.